Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün otuz Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi, görüldüğü üzere saatler on dokuza gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Çağdaş Cam Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi C G Cam olacak. Bugünü nasıl geçirdiği istatistiki verileri ne durumda? Alanı satan A K D'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST yüzle başlayalım, ardından Çağdaş Cam'a geçelim. BIST yüz endeksi seans açılışında on bin puan üzerinde tutunmaya çalışsa da bunu başaramadı ve öğleden sonra negatife geçti. Kapanışa yakın satışlar sertleşti. dokuz bin sekiz yüz seksen dokuz puandan günlük bazda yüzde bir virgül otuz beşlik kayıpla BIST yüz endeksi günü tamamladı, yeni haftanın ilk işlem gününü. Ancak Çağdaş Cam Borsa İstanbul'dan BIST yüz endeksinden pozitif ayrışmaya devam ediyor. Bilindiği üzere halka arz edilen son hisselerden biri ve halka arzından bu yana yükselişini sürdürüyor. otuz altı lira sekiz kuruşa kadar geldi. Bir hayli de hacimli bir gün geçirdi yine bugün. Önce istatistiki verilerine değinelim. Ardından kapına, A K D'sinin alanına, satanına geçelim. Hissenin gün içi gördüğü en düşük rakam otuz üç lira kırk altı kuruş ki zaten tavan kapattığı için de hissenin gün içi gördüğü en yüksek rakam otuz altı lira sekiz kuruş olarak gerçekleşti. Hacmine baktığımızda yetmiş dokuz milyon altı yüz on altı bin lot hacim yaptığını görmekteyiz. Bilindiği üzere halka açık konumda kırk iki milyon lotu var. Halka açık lotlarının neredeyse iki katına yakın, e, hacim rakamı var hissenin bugün için. Bu yetmiş dokuz milyon altı yüz on altı bin lotun T L karşılığı ise iki milyar sekiz yüz otuz beş milyon lira olarak gerçekleşti. Bu iki milyar sekiz yüz otuz beş milyon T L'lik hacim rakamıyla Çağdaş Cam tüm borsada bugün en hacimli üçüncü kağıt oldu. Evet, altı yüze yakın hisse arasında hacimde üçüncü olması bir hayli dikkat çekici. Türk Hava Yolları ilk sıradaydı bugün hacimde. İş Bankası C hissesi İşçitir ikinciydi. Ardından C G Cam geliyor, Çağdaş Cam hissesi. Onu Koç Holding takip ediyor hacimde. Ereğli beşinci, Akbank altıncı, Ekgıyo Emlak Konut hissesi Ekgıyo yedinci, Garanti Bankası hissesi Garan var, Yapı Kredi, BİM hissesi Bimaş, Gübretaş hissesi Gubre Efe, Anadolu Efes, Astor Enerji, Şişe Cam, Pegasus, Aselsan, Tüpraş, Ülker, Türkiye Sigorta hissesi Tur S G, Sasa Polyester hissesi Sasa gibi onlarca büyük şirketin hissesini bugün C G Cam hacimde geride bıraktı.
İstatistiki verilerine değindikten sonra geçelim e, kapına ve ardından da aracı kurum dağılımına. Şöyle son bir hafta dediğimizde görüldüğü üzere bugün için gelen yeni bir kap bildirimi yok. Son gelen kap bildirimi yirmi yedi Aralık Cuma günü itibariyle seans kapanışında gelen kap bildirimi. Bunu da zaten son çektiğimiz videosunda değinmiştik. C G Cam iki yüz milyon T L'ye Manisa Organize Sanayi Bölgesi fabrika yatırımı kap haberi geldi videosu görüldüğü üzere yirmi yedi Aralık'ta çekmiştik. Zaten kapta yirmi yedi Aralık'ta gelmişti. Bu video iki yüz yetmiş dokuz izlenmiş. Daha önce pek çok videosunu da çektik halka arzından bu yana. Buna da değindikten sonra geçelim E, aracı kurum dağılımına, alanına, satanına. Bugün tahtada Çağdaş Cam tahtasında Bank of America'yı görüyoruz. E, ciddi şekilde alım yaptı Çağdaş Cam'dan. beş milyon yedi yüz bin lot aldığını görüyoruz nette. otuz beş lira kırk altı kuruş maliyet ile. Onu Trive takip ediyor bir milyon yüz yetmiş bir bin lot alım ile. A bir Kapital'den altı yüz yetmiş iki bin lota yakın alım yapılmış. Şeker Yatırım'dan üç yüz seksen üç bin lot. Info'dan üç yüz yirmi bir bin üç yüz yirmi iki bin lot. Diğer aracı kurumlardan da yedi yüz yirmi iki bin lot alındığını görmekteyiz. Satış tarafında Vakıf Yatırımı ilk sırada iki milyon sekiz yüz altmış beş bin lot ile, onu Ziraat takip ediyor bir milyon iki yüz bin lotla. İş Yatırım'dan bir milyon iki yüz bin lota yakın satış olmuş. Garantiden dokuz yüz altı bin lot satılmış. Halk Yatırım'dan beş yüz kırk iki bin lot, diğer aracı kurumlardan da iki milyon iki yüz elli sekiz bin lot satıldığını görmekteyiz. Burada diğer kaleminin son derece yüklü olduğu dikkat çekiyor. Alım tarafında ise yedi yüz yirmi iki bin lot, yani aradaki bir buçuk milyon lot, diğer kaleminin satış ve alış arasındaki farkı olan bir buçuk milyon lot BofA öncülüğünde kurumsal yatırımcıya geçmiş net olarak diyebiliriz minimum. Ee, buna da değindikten sonra geçelim gün sonu kapanışında tavanında kaç lot bekliyordu gün sonunda? otuz altı lira sekiz kuruşta altı buçuk milyon lot alım emri beklediğini görüyoruz. Tabii şunu belirtelim. Bu alımda bekleyen lotlar ertesi güne devreder mi? Hayır, etmez. Sadece Çağdaş Cam özelinde değil, sadece, e, alımda bekleyen emirler özelinde değil, herhangi bir hissede alış ya da satış emri saat on sekiz on itibariyle iptal olur ve saat on sekiz on bir itibariyle ertesi işlem günü için yeni emirler yazılabilir. Herhangi bir tahtada alım ya da satış için bunu ifade edelim. Bu sadece bugünün saat on sekiz ondaki verisi. Saat on sekiz ila on sekiz on arasındaki karanlık oda işlemlerine baktığımızda alım tarafında info yatırımı görüyoruz ağırlıklı olarak. Satış tarafı da tıpkı aracı kurum dağılımında olduğu gibi son işlemlerde de yine dağınık garanti, ziraat, halk garanti görüldüğü üzere Meksa gibi, e, pek çok farklı aracı kurum mevcut.
E, malumunuz olduğu üzere halka arzı tamamen eşit dağıtım şeklinde yapılmıştı. Ancak tavan bozduktan sonra da kurumsal yatırımcı hisseye girmeye devam etti ve hisseyi buralara kadar getirdiler. Bugün burada Bank of America'nın alımı da bir hayli dikkat çekici. Zira Bank of America bugün BIST yüzde en çok satan aracı kurum konumundaydı. Şöyle, bu bugün BIST yüzün aracı kurum dağılımı ve Bank of America'yı bugün BIST yüzde iki milyar altı yüz milyon liralık hisse satışıyla açık ara ilk sırada gördük. Onu Tacirler Yatırım takip ediyor. dört yüz milyon liralık satışla, ardından Ünlü Menkul geliyor üç yüz yirmi dokuz milyonluk satışla. Meksa'dan iki yüz yetmiş milyonluk, Yatırım Finansman'dan iki yüz elli altı milyonluk hisse satılmış. Ee, ancak açık ara BofA burada iki milyar altı yüz milyonluk hisse satışıyla dikkat çekiyor. Bir diğer dikkat çeken şey ise şu, biraz önce aracı kurum dağılımından da gösterdiğimiz üzere Çağdaş Cam Bank of America'nın bugün tüm borsada en çok aldığı hisse oldu. Bir hayli dikkat çekici bir e, olay. Çünkü borsada altı yüze yakın hisse var. Bu hisseler arasında bugün Bank of America en çok Çağdaş Cam tahtasına girmiş. iki yüz iki milyon liralık net bugün alım yaptığını görmekteyiz. Onu da zaten net beş milyon yedi yüz bin lot aldığını düşündüğümüzde maliyetiyle çarptığınızda bu rakamı bulursunuz. Bank of America'nın Çağdaş Cam'dan sonra aldığı hisselere baktığımızda Emlak Konut hissesi Ekliyor, Anadolu Efes, Anadolu Sigorta, Oyak Çimento, yine bir diğer yeni halka arz Sümer Varlık, Ahgaz, e, Ahlatçı Gaz, Al K L C, Alkılıç, Koza, Toaso, Tofaş Otomotiv, Horoz Lojistik, Odine Solution Teknoloji, Begyo, Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi, Trabzonspor ve Sun T K hisseleri görüldüğü üzere Bank of America'nın bugün borsada en çok aldığı hisseler. Bugün için Çağdaş Cam'ın bütün istatistiki verileri, alanı satanı, aracı kurum dağılımı ve bütün detayları bu şekilde. Bundan sonra ne olabilir noktasında diğer videolarımda söylediğimden farklı bir şey söylemeyeceğim açıkçası. Nedir o? Halka arzından bu yana en nihayetinde ciddi şekilde prim yapmış bir hisseden bahsediyoruz. O nedenle riskinizi iyi ayarlayın. Sonuçta hisse kısa sürede yirmi liralardan otuz altı liralara kadar gelmiş oldu. Gider mi? Görüldüğü üzere Bank of America istediği gibi e, hisseyi götürebilir. beş milyon yedi yüz bin lot almış. Bu seviyede bu adamlarda para var. İsterlerse tavan tavanda götürürler. İsterlerse bu aldıkları lotları yarın satıp hissenin üzerine baskı da kurabilirler. O nedenle bir ayağınız gazdaysa bir ayağınız frende olsun. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Riskinizi kendiniz yönetecek miktarda alıma satıma önem göstermek önemli. E, borçla ve krediyle mal almamaya özen gösterin ki hisseleri istediğiniz zaman satabilirsiniz. Zorunda kaldığınız için değil. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.